Bugün denetleme var, hazır olun.
Hoş geldiniz küçük müfettişler. Bu çocuklar fazla ciddi. Evet, öyle gözüküyor.
Bugünkü konumuz güvenlik. Bakalım burada kurallara uyuluyor mu? Kurallara uyuyor musunuz? Telefona bakmadan yürümelisin. Yeleğinizi giymelisiniz. Önce iş güvenliği. Güvenlik seninle başlar babacığım. Güvenli misin babacığım? Güvenli miyiz? Baba, burada güvende misin?
Evet, güvendeyim oğlum.
Kurallar sizin güvenliğiniz için. Büyüklere örnek olmak. Bazen çocuklara da düşer. İş güvenliği kurallarını aksatırsanız size çok kızarım.
Merak etme, güvenlik her zaman bizim önceliğimiz.
Keşke ben de böyle güvenli bir yerde çalışsam. Baba, çalışırken başka işlerle meşgul olma.
Tamam kızım.
İş kazasına dur demek senin elinde babacığım. Ben bile gözlük taktım. Sen nasıl unuttun?
Haklısın.
Eldivenlerini her zaman giyiyor musun babacığım?
Evet, tabii ki kızım.
Ben bir minik denetçiyim, her şeyi fark ederim. Ve aferin benim. Ben büyüyünce iş güvenliği uzmanı olacağım. Ama ben şimdiden işe başladım. Kimyasal atıkları buraya atmalısınız. Masanın yüksekliğini ayarladın mı?
Evet.
Kurallara uymayana çikolata yok. Molaya giderken yine ışıkları kapatmayı unutmuşlar. Işıkları kapatın. Ben bile kurallara uyuyorum. Büyükler niye unutuyor ki? Bu çizgiler oyun değil, hayat kurtarır. Fatih kullanırken baretini tak. Dikkat dikkat, iş kurallarına uyun. Doğamızı koruyalım. Anne, sen burada güvenli olduğu için çok mutluyum.
Senin için her zaman dikkatli olacağım. Sana söz veriyorum.
Fabrikamız güvenli bulundu. Ama unutmayın, minik denetçiler her zaman iş başında.
Teşekkürler küçük kahramanlar.